Evet. Bir arkadaşla da geldim burada ormanın ortasından. Kendisi biraz agresif, sinirli. Oğlum. Hayır hayır hayır. Sakin ol. Tamam sakin ol. Ben, benden sana zarar gelmez. Sakin ol. Tamam sakin ol. Ben geçip gidiyorum. Bak gidiyorum ben gidiyorum. Hayır. Hayır. Hayır yapma. Tamam. Tamam sakin ol. Tamam. Tamam sensin. Tamam. Tamam. Böyle yavaş yavaş geri çıkacaksınız. Aslında beni çok ısırma niyetinde değil ama. Gel bakalım. Gel. Gel. Gel seveyim seni biraz gel. Gel. Tamam gel. Erkek gel. Gel. <laughs> Baba. Ters ters bakıyor bana. Gel. Gel hadi gidelim gel. Gel. Erkek. Gel. <laughs> Biraz sert bir arkadaştı. Gitti. Evet, sakin olduğunuzda hayvanlar da size karşı çok saldırgan olmuyorlar. Ama hepsi için bu geçerli değil. Yine de <clears throat> dikkat etmek gerekiyor. Bazen de böyle işte agresifleşebiliyor. Burayı benimsiyor. Ee, onun alanını işgal ettiğimi düşünüyor. Oysa ben geçip gidiyorum. Ve yürümeye devam ediyorum. Bir video daha çekmiş olduk bu vesileyle. Önümüze daha ilginç bir şey çıkarsa onu da kaydetmeye devam edeceğiz. Görüşürüz. Sevgiler, saygılar, selamlar.